Çok ağır hareket ediyor ya.
Ne?
Gimbal. Çekim yapıyorum ama.
Güneş var, belki panellerde de olmuştur demek.
Bilmiyorum anne. Gittiğimizde göreceğiz. Açacağım zaten onları. Ortalasana şu yolu. Nerede çukur var zaten, sen oradasın hayatım.
<laughs> Taşların üstüne çıktım.
Oradasın ya.
Varken.
Ortadan gider misin hayatım?
Tamam.
Sol tarafa al kendini biraz.
Bozuk burası. Şöyle mi gidelim?
Üstümden git hayatım.
Üstünden giderim.
Gel üstümden git. Yavaş git. Yavaş.
Sıkı tutunun.
Ha?
Sıkı tutun.
Oradan boru çekmişler sanki aşağıya doğru. Boru mu ağaç mı? İnşallah titreşimli yerleri çekmiyordur.
Titreşimden etkilenmiyor dedi ya.
Etkilenmiyor.
Buradan aşağı kendini götür.
Şimdi bu molozu temizlememiz lazım buradan. Bugün işimiz bu.
Evet, bunu toparlayalım. Bunu sen de öbür tarafa al.
Çek. Anne tırmığı falan al da.
Tamam.
Küreği de getir bize. Ama dur.
Tırmıkta
Şu bu arada. Şimdi burası lavabosu konteynerin. Burada bizim güç kontrol ünitemiz var.
Aküleri de içerisinde. Sobamız. Kameraların bağlantıları. Bu da Hyundai 1800 güç kaynağımız. Bu panelden ne oluyor? Yukarıda 400-402 adet güneş enerjisi panelimiz var. Oradan da oluyor. Bu modemimiz kameralara bağlanan buradaki. Böyle bir sistem kurdum arkadaşlar ben buraya. İçerisi bu şekilde, merak edenler olursa. İşte lavabosu, mutfak, sobası. İki çekyat koyduk biz. Bir tane bazamız vardı, onu getirdik. Askımız var burada. Lavabosu burada. Duşu var ama duşun yerine bunu koyduk. Tuvalete. Sularını falan bağladım arkadaşlar bu arada. Bunu. Çalışıyor. Aktif, her şey aktif. Gayet güzel akıyor. Çalışmayan hiçbir şey yok. Burada. Yani elektrik, enerji sorunumuz yok bizim. Burada panellerden dolayı.
Burasının olayı bu kadar arkadaşlar. Zamanla traktörle, ATV'lerin üstünden geçtikçe ezilecek. Sadece bu taşlar kaldı.
Bu işte böyle biter arkadaşlar. İstikamet köy.